Herkese merhaba, ben Tatlı Tavşik. Bir gün çok canım sıkılıyordu ve aniden telefonuma bildirim geldi. Kübra Nisa video atmıştı. Onu izledim, çok mutlu oldum, çok eğlendim, danslar ettim, uhu yaptım, çok mutluyum. Şimdi ne zamanı biliyor musunuz? Kübra Nisa'nın harika videosuna like atmak ve abone olma zamanı. Abone ol, abone ol, sakın unutma, abone ol, abone ol. Sizi seviyorum, bay bay.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika marka hepimizin çok sevdiği Murder Mystery iki güncellemesiyle sizlerleyiz arkadaşlar. Yepyeni bir güncelleme geldi. Sonunda geldi ya. Yüzyıllardır güncelleme gelmesini bekliyoruz bu oyuna ama sonunda geldi. Hemen güncellemeyi göstermek istiyorum ama gördüğünüz gibi yanımda bin bir türlü hayvanımsı, yaratığımsı şeyler var. Bir tek e, arkadaki Ege ve Dora bir düzgün. Yanımda bal kabak var, bal kanal var. <laughs>
Balkan mı?
Evet, diğer yanımda Naruto'msu bir şeyler var. <laughs> Evet, ilk turdan gördüğünüz gibi masumum, çok masum. Kardeş, Ahmet, bir şey diyeceğim. Sen niye böyle oldun? Kafan yaratık, vücudun insan. Ee, baba tarafına mı çektin yoksa? <laughs>
Ben üstümü annemden, altımı babamdan aldım.
Olmamışsın sen. Yarı insan yarı e, yaratık vücutta olmuşsun. Bu arada böyle yakın durma bana bak, katilsen beni. Oha. Aha vallahi biri öldürdü. Yok, Ahmet katil değil, eminim arkadaşlar. Han kanal sen mi kovalıyorsun şeyi, Berke'yi? Aha vallahi Han kanal katil. Kaç! Kaç kaç. Bal kanal vurma bizi.
Gel buraya.
Görmedi beni şaşkın. <laughs>
Merhaba.
Bal kanal. Kim kim kimde silah? Berke'de mi? Aynen Berke'de. Berke, Berke, Berke vur onu yoksa o bizi vuracak. Berke ters taraftan dolanacak ha, aklında olsun. Ben burayı gözetliyorum, tamam mı? Buradan gelirse söyleyeceğim. Ay Dora'ya bak. <laughs> Çok komik, sanki uyuyor gibi ölmüş. Aa! <laughs> Hayır hayır. Of ya.
<laughs> Buradan gelirse bir de gözetleyeceğim diye kıyamam ya.
Çok kötü öldürdü. Bir beni göstersene nasıl öldüm. <laughs>
Böyle.
Dur bir dakika. Aa! La dur, göremedim. Ben yine ne komik.
Ben de göremedim ki, adam gelip öldürdü senin yüzünden beni.
Benim kafamda şemsiye varmış. Şemsiyeyle ölmüşüm. Ve hepimiz üst üste ölmüşüz ya. Çok komik gerçekten. <laughs> Evet arkadaşlar. E, hemen güncellemeden biraz bahsetmek istiyorum. Oyun başladığı için bahsedemedim. Buraya yepyeni bir mezarlık gibi bir şey gelmiş. Böyle hayaletimsi korkunç sisler var. Çok korkutucu gözüküyor bence. Ben çok beğendim. Bakalım başka neler gelmiş. Yeni silahlar falan gelmiş. Balkabakları gelmiş haritaların çeşitli yerine.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum ben, izin varsa.
Tabii. Harita seçmemiz lazım. Harita, harita, harita. Aa!
Geçen sene arkadaşlar gelen güncelleme ile birlikte Piggy tarz bir oyun gelmişti bu haritaya, hatırlayacaksınızdır.
Evet. Ahmetciğim indir beni.
Ee, bak
<laughs> Efendim.
Ama önemli bir şey anlatıyorum. Buraya gelmen lazım.
Geliyorum canım. Evet.
Bak buraya normalde bir portal gelmişti. O portal kırılmış şimdi. Hani oyun kaldırdık anlamına gelen bir hareket yapmışlar.
Ha, anladım. Değişikmiş gerçekten. Arkadaşlar ben yine innocent'im, masumum. Ee, haritadan biraz bahsetmek istiyorum. Ana giriş yeri değişmiş ee, oyunumuzun ama neler gelmiş göstereceğim. Değişik şeyler gelmiş gerçekten. Gelmeyin peşimden. Basılmıyormuş buna da. Ya gelmeyin ya, korkuyorum. Han Kanal neredesin?
Şu kim?
Hangi şu?
Biri, biri arkamdan koşturuyor, pislik yapıyor. Birazdan oyunda eleyeceğim onu.
Of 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 of.
Nereye gidiyorsun?
Kim nereye gidiyor ya? Allah Allah.
Bir tane biri var da dur senin yanına geleyim bir bulayım da seni.
Beni bulamazsın. <laughs> Çünkü ben buradayım. Ops, ineyim ya aşağıya, bulamıyorum.
Kübra.
Efendim neredesin?
Bilmiyorum sen neredesin söyle ben geleyim yanına.
Ya biz Dora, Ahmet üçümüz böyle takılıyoruz.
Bir tane kapıyı kapatmışsınız. O kapının şeyinde duruyor. Ha. Siz camlı yerde misiniz?
Evet.
Bunların hiçbiri katil değil mi yani?
Yo bak değil. Bu da değil. Hepsi çikolatalı şey için.
Şu arkamda getirdiğim olabilir mi? <laughs>
Bakayım. Yo bu da hiç katile benzemiyor. Acaba benzemiyor mu?
Kübra katil misin?
Ya vallahi değilim ben ya.
Ahmet katil sen misin?
Hayır hayır değilim.
Kübra biraz rol yapıyor gibi değil mi?
Yok ya, Ahmet sabahtan beri hep yanımızdaydı. Öldürebilirim.
Ah!
Aa, ne oldu sana?
Ulan beni kim öldürdü?
Yo öldürmedi, buradasın. <laughs> Görüyorum seni, niye kandırıyorsun? Ya katil kim? Katil kim? Çıksın ortaya. Yoksa Ege mi katil? Ege hiç yoktu aramızda. Ege katil değil mi? Ege katil misin?
Şimdi bak ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben katil değilim. Aha kanıtı. Hadi kendi aranızda kapışın.
Hmm. Hadi herkes bir şeyler çıkarsın. Ege neler var göster bakayım. Ege... Allah!
Kübra sensin katil.
Lan amel defterimi kim kapattı benim be?
Lan! Lan adam o kadar yavaş ki vuramıyorum Kübra.
<laughs>
Lan vallahi vuramıyorum adam yavaş. <laughs>
Ege, Ege beni bir göstersene. Dur Oğuz vurma Ege, dur. Dur bir beni göster, beni göster. Kardeşim bu nasıl öldürmek? Az daha yaklaş. Bu nasıl öldürmek beni? <laughs> Şu tipime bak. Belim kırılmış ve e, eteğim şemsiye olmuş kafama. <laughs> Çok komik gözüküyorum ya. Ben bu oyunda niye böyle komik oluyorum? Çok komik. Oh. Ve Han Kanal intikam almıştı. <laughs> Süper bir oyundu arkadaşlar. Gerçekten. Şimdi yeni tura başlamadan önce size hemen burayı göstermek istiyorum. Çok güzel şeyler var ama gösteremiyorum bir türlü. Yepyeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Şuraya shop gibi bir şey gelmiş. Hemen şuradaki e, beyefendiyle konuşalım. Yaratık beyefendiyle. Evet, eventle ilgili pumpkin alabiliyormuşuz. Aldık. Başka ne alabiliyoruz bakalım. Şuradan bir çıkalım. He. Aa, bunlardan alabiliyormuşuz. Şunu alabiliyor muyuz? Arkadaşlar oyunun içinde e, şekerler toplayıp bunları alabiliyoruz. Of of, bayağı da pahalıymış. Robux alamıyoruz tabii ki. Tamam.
Niye bu kadar pahalı bunlar ya?
Evet. E, şimdi oyunumuz başlayınca oyunun içinden harika şekerler toplayacağız ve bu topladığımız şekerlerle gidip kendimize bir şeyler alacağız. Ya hep masumum ama be. Ama hep masumum ya. Bir de ben katil olayım ya. Katil olmak çok eğlenceli bu oyunda. Ya da şerif olmak eğlenceli. İkisi de. Of. Bir de şu haritaları öğrenebilsem çok mutlu olurdum. Hep yanlış yerlere gidiyorum.
Ahmet bir git ya.
Ne oluyor ya?
Hep böyle yapınca bıçak çıkartıyor.
<laughs> Hadi Kübra, hadi Kübra.
Ben uzak durayım da şu Ahmet'ten takar makar. Oğlum gelme gelme.
Aha, aha birileri birilerini öldürüyor belki. Belki birileri öldürüyor. Belki ne tarafa gideceğiz bilmiyorum ben. Orası çıkmaz sokak. Ben burada kapana kısılmış gibi hissediyorum kendimi. Burası da çıkmaz sokak. Allah'ım burada kaldım. Aha, aha Dora kaçıyor. Dora biri mi kovalıyor seni?
Ahmet nerede?
Sen mi öldüreceksin? Katil sensin değil mi Han kanal? Ah!
Lan ne yapıyorsun, manyak mısın? <laughs>
Kafa kafaya çarpıştık, korktum birden.
Allah'ım yarabbim, ödüm koptu.
Hadi herkes çıkarsın.
Ne yapıyorsun?
Kim katil? Kim katil?
Ya şöyle yakın oynamayın ya. Abi oyunun bir kuralı var abi. Adam akıllı oynayın ya. Abi Dora'ymış yuh ya.
Ya sensin ya! <laughs> Gördüm senin olduğunu, silah alacaktım ki beni öldürdü ya. <laughs> Yine çok komik öldüm.
<laughs> Katil balkabağı.
Hele Dora'ya baksanıza, yüzüstü ağız üstü yere yapışmış, çok komik.
Yüzü koyun ölmüş.
Evet.
<laughs> Çok güzel balkabağı ya. Nasıl gülüyor baksana pis pis.
Evet, çok gıcıksın.
Bu videoya arkadaşlar on k like gelirse karakterim balkabağı olacak bundan sonra.
Abla ışınlanma geldi.
Aa, öyle mi?
<laughs> Üzülüyor gibi.
Ne geldi?
Işınlanma geldi.
Işınlanma gel.
Hani ooo, seçin seçin. Geliyorum geliyorum. Koş gibi koş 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 koş.
Kübra.
Efendim.
Bak duvar kırılmış, görüyor musun?
Evet ya arkadaşlar, duvarlar kırılmış, şöyle değişik değişik yerler gelmiş. Baksanıza buralar böyle duman altı olmuş ya, süslenmiş her yer. Evet, en sevdiğimiz harita başlıyor ve ben yine katil değilim. Bir günde katil olalım be. Şu oyunda katil olalım be. Neyse.
Ya katil kim ya?
Ben değilim. Katil beni lütfen öldürme, ışınlanmak istiyorum. Hemen beni lütfen ışınlayın. Işınlayın.
Işınlanmak mı istiyorsun?
Evet.
Ahmetciğim gördüm Ahmetciğim. Öldürme beni, gördüm. <laughs> Aha, aha bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor? E, ne oluyor? Hiçbir şey olmadı. Ha, görünmez oldum. Arkadaşlar kafamın içini görüyorum, bomboşmuş. Baksanıza.
Arkadaşlar Kübra nerede?
Aha, göremiyor mu? Buradayım. Evet, Ege'yi ışınlıyoruz. Bakalım Ege'nin başına neler gelecek.
Aa.
Bir şey diyeceğim. Bir de Ahmet'i ışınlayalım mı? Karakteri çok komik ya. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Kübra bir şey söyleyeceğim.
Aha. Oo, yanıyor. Yanıyorsun kardeşim. Ahmet'i ışınlayalım bir de. Gel Ahmet.
Kübra bir şey söyleyeceğim, bir şey.
Evet.
Katil biraz önce şuraya iki tane bıçak atmış ve katilin bıçağı nasıl biliyor musun? Odunlu odunlu. Ahmet katil.
E, biliyorum. Biliyorum ki zaten.
Ha, biliyor musun?
<laughs> Ahmet zaten bir sütlü Nesquik'ini çıkardı. Bir de onu çıkardı. Aha, bir şeyler oluyor Ahmet'e. Ahmet iyi misin? Can çekişiyor. Ahmet.
Ne oldu lan öyle?
Ahmet'in tipine bak, çok komik. <laughs> Ahmet dur bir fotoğraf çekelim ne olur, çok komiksin. Lütfen. Lütfen bir fotoğraf lütfen. Öldürme bizi.
Şu lüt-, lütfen şu Nesquik'i kaldır ortadan.
Han Kanal sen de gel. Ortamızda Ahmet dursun. Ya da sen yanımıza gel. Ben ortamızda durayım. Çok komik ya.
Doğru.
Vallahi çok komik arkadaşlar. Şu tipe bak ya. Böyle yaratık mı olur? <laughs> Tamam. Ben ışınlanacağım. Ben, ben. Ege dur. Ege çık ben. Ben de sıra. Tamam çektim hadi. Ya ben de Ahmet gibi olmak istiyorum. Ya da Ege gibi olmak istiyorum ya. Çok güzel oldu onlar. Hadi bakalım.
Bence ışırlanacak artık.
Bence iki tane kübik olacak. Aa, yandım. Görünmez ve yanan Kübra. <laughs> Arap bacı Kübra. Arkadaşlar çok komiyim ya gerçekten. Şöyle bir selfie çekilmek istiyorum hepimizde. Lütfen katil öldürme. Hepimizi öldürme lütfen. Ahmetciğim. Han kanala bakalım nasıl bir şey olacak. İyi misin? Kaka yapma lütfen.
Oğlum yanıyorum. Oğlum yapma. Yanıyorum.
Aa, gitti. Başka yere gitti. Evet, şimdi de Dora'ya yapalım. Hata veriyor. Düzel lütfen, düzel düzel düzel. Ya bozuldu bu makine ya. Hayır ya. Heh, oldu şimdi. Bakalım Dora'nın başına neler gelecek. Hadi bakalım, hadi bakalım. İkizi mi olacak yoksa bizim gibi yanacak mı? Neler olacak? Anam, ikizi ne oldu? Çok güzel.
Bence artık katil yavaştan başlasın Kübra ya.
Hayır, hayır başlama. Hayır katil dur dur dur, fotoğraf çekeceğiz. Dur. Katil bir yanıma gel. Katil gelsin, Han kanal gelsin lütfen bir de.
Hakan'cığım diğer tarafıma gel. Ege'cim kaykıl.
Diğer tarafın dolu, ne yapayım?
Ya bu Ege ya. Ege gıcık Ege. Çekilmediği gibi fotoğraf çekilelim. Evet. Arkadaşlar biraz daha haritayı göstermek istiyorum size. Aa, burası çok değişmiş. Şuraya bak. <gasps> Arkadaşlar burada bir yer açılmış ve yanıyor. Ah, giremiyoruz ya. Baksanıza. Burası kopmuş.
Kübra yeni harita geldi. Bu seçiyorum.
Seç seç seç. Seç.
Malikane ismi.
İyi de vardı o sanki.
Hay ne var adı Allah Allah.
Yok muydu? Dur bakayım. Arkadaşlar ben bu oyuna yeni harita gelmedi zannediyordum ama gelmiş. Ben sadece şey değişti, burası değişti, giriş değişti sandım ama gelmiş. Süper ya, süpersin Hakan'cığım. Seni tebrik ediyorum. Gel buraya. Balkana, balkabağı kafa. <laughs>
Hakaret ediyorsun, olmaz böyle.
Oo ya, şansım böylesi. Böyle bir yerde oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Çok.
Fazmafobya değil mi bu ya? Dağ evi.
Aa, arkadaşlar. Aa, kapıları açmak için de F'ye basmamız gerekiyor burada. Oo, çok güzelmiş.
Abi bir dakika, bu harita vardı zaten. Ama yok muydu lan?
Yoktu, ben ilk kez görüyorum arkadaşlar, yeni harita.
Yok, bu harita galiba dediğim gibi Piggy gibi bir şey gelmişti ya, onun haritası galiba.
Ha tamam, hatırladım, Piggy gelmişti. Aynen, Piggy zamanında gelmişti ama bu, bu harita her zaman gelmiyor arkadaşlar. Sadece belli e, güncellemelerde geliyor. Korkunç şeylerde geliyor genellikle. <gasps> Şuraya bak. Ana. Ana bak, bana bak. Şurada da silahlar falan var. Ya çok güzelmiş gerçekten ya. Selam canım, ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Katil misin?
Öldürme beni. Katil sensin biliyorum, öldürme beni.
Yo değilim. Nereden çıkardın? Sensin değil mi? Ah.
Yok ben seni tanıyorum, öldürme beni.
E, yok be, ben değilim ya, Allah Allah. Niye ya şey yapıyorsun bana? Sensin değil mi katil? <laughs>
Kübra sensin biliyorum, zorlama.
Ya değilim diyorum, Allah Allah. Nereye gidiyorsun? Gelsene buraya balkabağı kafalı.
Ya sen birincisi şu oyunda korkmadan geleceğim bir yere böyle koşturacaksın.
E, geziyorum işte, Allah Allah. Ana bura neymiş? Aşağı iniyorum galiba. Ay. Ha, buraya geliyormuş. Vay. Ya bu harita ne güzelmiş ya. Bu ne güzel bir malikaneymiş arkadaşlar. Bir de şuralara baktık. Şuralara bakmadık galiba. Ha, buradan aşağı inmiştik.
Hmm.
Buralara inmiştik. Ege. Katil misin? Ege beni öldürüyordu ya. Ege beni öldürüyordu ya. <laughs> Belki de beni öldürüyordu ya.
Kübra.
Hayır belki. Gerçekten öldürüyordu belki ama gördünüz. <laughs> Ahmet de beni öldürmeye geldi ya. Ahmet de beni öldürmeye geldi. Gel buraya. <laughs> Aha, Dora kaldı. Bir de kim kaldı? Han Kanal. Bakalım hangisi beni öldürecek ya da ben onlardan birini öldürebilecek miyim? <laughs> Aa, Dora beni yakalayamaz ki. Selam. <laughs> Ne oldu? Ödüm koptu değil mi Han Kanal?
<laughs> Yo.
<laughs>
Yarım saattir bakıyorum zaten oradan sonra.
Dora. Ya.
<laughs>
<laughs> Dora.
Ayrıca ben daha korkunçtum senden.
Selam Dora, selam Dora. <laughs> Yes be! Kübik kazandı ya arkadaşlar. Gerçekten oynadığım en güzel oyundu. Katil oldum ve yeni bir haritada oynadım. Aslında bu harita yeni değil. Han kanalın dediği gibi çok önceden daha bir daha gelmişti ama e, uzun zamandır yoktu. Güncellemeyle beraber tekrar getirmişler. Ben beğendim bu e, haritayı da, bayağı güzel. Aa, burada bir yer açılmış. Aa arkadaşlar şurada bir yer açılmış. Buraya giriliyor.
Haydi gir gir.
Bakayım. Ana, masa sandalye ters falan dönmüş. Burası açılmıyordu ya. Az önce ben açık değil diye görmüştüm. Bakayım burası açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Yok. Aa, bu kadar. Başka da bir şey göremiyorum. Bakayım diğer taraflarda var mı bir şeyler arkadaşlar yeni olarak? Aa, yok. Buralar zaten açılmıyordu. Arkadaşlar bu arada oyunun içinde e, hepimiz şey toplayabiliyoruz. Şeker toplayabiliyoruz ama biz şu an yapamadık.
Niye? Ben, yok ki etrafta şeker.
Ee, şey. Ah, ah. Ya bir haritada vardı da şu an olmuyor. Niyeyse biz yapamadık galiba. Ama e, şeker toplayıp arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. E, o ödüllerden alabiliyorsunuz. Ahmet katil misin? Bakayım.
Hayır.
Berke katil misin? Berke.
Hayır, ben değilim.
Hayır ben değilim. Aha aha ikiniz de değil ben de değilim. Aha biri birini öldürdü. Duydunuz sesi. Allah ben de değilim.
Ben biliyorum katilin kim olduğunu. Beni öldürdü ama söylemeyeceğim.
Ben de biliyorum kim olduğunu, sensin.
Lan ben değilim, öldüm diyorum.
Ha, öldün mü? Aha Dora geliyor. Dora bir yerlerden koşa koşa geliyorsun. Hayırdır? Katilsin değil mi? Vallahi Dora katil eminim. <gasps> Dora! Dora böyle çok şey geliyor arkadaşlar. Cadı gibi geliyor. Dora katil misin?
Hmm.
Değilim. He, gülerek söylüyor arkadaşlar, kesin katil. Ahmet'le Berke'den eminim. Han kanalda öldüğüne göre ya Ege ya da Dora. Başka şansı yok. Dı dı dı. Ege nerede Ege? E, Ege neredesin?
Hiçbirinin sesi çıkmıyor Kübra.
Ama Dora katil.
Ben geberdim.
Ben gel. <laughs> Demek Dora katil. Neredeymiş?
Ahmet yaratık olarak kaçıyor ya.
Ahmet'im sen daha korkunçsun. Kaçmana gerek yoktu ya. Aa, hayır. <laughs> Ya en şapşal ölmeyi gerçekleştirdim şu an ya.
Oy. Oo, Arap bacı oldu.
Vallahi ya. Dora bir beni göstersene ya.
Dur dur, Dora'yı bir vurmayın, beni gösteriyor. Ya böyle de ölünmez ki ya. Dur Dora'cığım bir sabit dur. Ya kardeşim böyle mi öldürülür ya? Arap bacı gibi öldüm, şemsiyeli Arap bacı ya. Şu eteğim de kafama her geçiyor ya. Hep geçiyor valla. Evet arkadaşlar bakalım. Ee, bu korkunç ölümlü kapışmanın galibi kim olacak? Ahmet silahı almış. Dora elinde bıçakla zıp zıp zıplayıp vurmaya çalışıyor. Belki de ne yaptığını kendisi de bilmiyor. Sağa sola bakarak kaçıyor. <laughs> Hadi yaratık, vurabilirsin onu. <laughs> Oo. Vallahi vurdu. Vallahi vurdu. Yüzüstü düştü hem de. Katil yüzüstü düştü. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten süper mi süperdi. Han kanalcığım başımdan iner misin Balkabağcığım? Balkan avcım.
Ya ben belki hep böyle başlıyorum birilerinin kafasında ya.
<laughs> Gerçekten çok güzel. Süper. Evet arkadaşlar, şurada bitirmek istiyorum oyunu. Çok mu çok güzel bir güncelleme gelmiş. Uzun zamandır güncelleme gelmesini bekliyorduk çünkü. E, Murder Mystery'e güncelleme çok gelmiyor. Hatta hiç gelmiyor, biliyorsunuzdur. E, bu harika güncellemeyi de sizlerle beraber oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. E, bütün arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Han, kan Han kanalcığıma da çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Eğer daha fazla katil kim Murder Mystery istiyorsanız lütfen abone olun ve like atın. Kübra Nisa gücünü gösterelim. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.